Biraz daha geri gidelim. Sizlerden rica ediyorum basın mensupları. Biraz aşağı
Evet, aşağıdan daha güzel gözüküyor.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim.
Saygıdeğer Sinoplu kardeşlerim, kıymetli Ayancıklılar, değerli kardeşlerim, Sinop Ayancık Terminal Köprüsü'nün hizmete açılış programında sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, 11 Ağustos 2021 tarihinde Kastamonu, Bartın ve Sinop illerimizi kapsayan eşi benzeri görülmemiş son yılların en büyük afetini yaşadık. 11 Ağustos'ta bölgede yaşanan afette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralanan ve hayatını kaybeden arkadaş, vatandaşlarımıza acil şifalar ve sabırlar diliyorum. Kıymetli Sinoplular, sel ihbarını Akdeniz bölgesindeki orman yangınlarıyla mücadele ederken aldık. Bakan arkadaşlarımızla birlikte hızlı bir şekilde afet devam ederken afet bölgesine ulaştık. Hükümetimizin tüm organlarıyla sahadaydık. Kastamonu, Bartın ve Sinop'ta yıkılan her binaya girdik. Tahrip olan her köprüyü, her yolu yerinde inceledik. Ateş düşen her hanede dertleri dinledik, çözüm ürettik. 2779 vatandaşımızı kara, hava ve deniz yoluyla tahliye ettik. Selde denize akan ve deniz trafiğini tehlikeye düşüren 64.700 metreküp tomruğu ilk defa uyguladığımız römorkörlerle çekilen çelik ağ sistemiyle denizden topladık. Türkeli Çatalzeytin arasında vatandaşlarımızın ulaşımını helikopterlerle sağladık. Hemen alabalı vapuru getirerek Türkeli İnebolu arasında arabalı vapur seferleri düzenledik. Her zamanki gibi bu üç ilimizde de ilk andan itibaren devlet olarak milletimizin yanında yer aldık. Millet, devlet işbirliğinin ve dayanışmasının destanını hep birlikte yazdık. Profesyonel bir koordinasyon, iş bölümü ve süreç yönetimiyle her türlü ihtiyacın en kısa sürede çözülebildiğine hep birlikte şahit olduk.
Ülkemizde meydana gelen sel felaketlerinin benzerleri Belçika'da, Hollanda'da, Lüksemburg'da, İsviçre'de ve Almanya'da da yaşandı. Almanya'da sel felaketinin yaşandığı bölgeler uzun süre balçıktan temizlenemedi. İçme suyu, elektrik ve kanalizasyon gibi temel sorunlar uzun süre çözüme kavuşamadı. Bölgede 200 bin kişi günlerce elektriksiz kaldı. 40 gün aşkın bir süre içme suyu sorunu maalesef çözülemedi. Biz hiçbir ülkenin, tek bir insanın bile böyle acılar yaşamasını istemeyiz. Bu ülkelere de dost elimizi uzattık, acılarını paylaştık. Türkiye yardım için her daim hazırdır dedik. Uluslararası dayanışmanın doğru bir örneğini sergiledik. Değerli kardeşlerim, doğal afetler, küresel ısınma ve iklim krizi nedeniyle tüm dünyayı tehdit ediyor, ülke ayrımı yapmıyor. O nedenle olası felaketlere hazırlıklı olmak, kendimizi sürekli geliştirmek için çalışıyoruz. Biz neyi doğru yaptık, onlar neyi yanlış yaptı diye sorguladığımızda işte gördük ki afet sonrası her türlü süreç yönetiminde sahip olduğumuz tecrübe ve profesyonellik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin karar alma konusundaki getirdiği hız. Adını saydığımız bu ülkelerde ise koordinasyon ve süreç yönetimindeki hantallık en acil ve en hayati müdahaleleri engelledi. Biz daha da hızlı, daha da etkili olabilmek, vatandaşlarımızın, milletimizin hasarını en aza indirmek için çalışıyoruz. Yaşanan sel felaketinde Kastamonu, Bartın ve Sinop illerindeki toplam 1228 kilometrelik yol ağımızın 115 kilometrelik bölümü hasar gördü. 3 ilimizde köprülerimiz yıkıldı, yollarımız hasar gördü. Hasar gören köprülerimizin alternatiflerini bir iki gün içinde açtık. Bölgedeki ulaşımın devamlı için yıkılan köprülerin yerine 48 saat içerisinde prefabrik menfezlerle göçücü köprüler yaptık. Mobil çelik köprülerle ulaşımı acilen sağladık. Selin ertesi gününde itibaren ulaşımı başlattık. Bağlantı ve servis yollarını kısa sürede hizmete aldık. Selin hemen ardından hasarların giderilmesi, ulaşımın çok daha iyi ve kaliteli şekilde yapılması amacıyla biri Bartın'da, ikisi Sinop'ta ve yedisi de Kastamonu'da olmak üzere 10 ayrı yol ihalesi yaptık. Yıkılan Çatalzeytin Köprümüzün yerine çok daha uzun ve ayak açıklıkları çok daha geniş, statik anlamda çok daha güçlüsünü 52 gün gibi rekor bir zamanda inşa ederek bir ay önce 28 Ekim'de hizmete açtık. Bugün de hep birlikte yıkılan köprülerimizden Ayancık Terminal Köprüsü'nü açıyoruz. Diğer çalışmalarımıza aynı hız ve yoğunlukta devam edeceğiz.
Kumluca 2 Köprüsü'nü ve Kavlakdibi Köprüsü'nü de önümüzdeki günlerde, Şevki Şentürk Köprüsü'nü 20 Aralık'ta, Azdavay Köprüsü'nü de 30 Aralık'ta tamamlayıp halkımızın hizmetine sunacağız. Köprülerimizle birlikte Kastamonu'da Kastamonu İnebolu yolu ve Devrekani Çatalzeytin yolu, Devrekani Bozkurt yolları ile birlikte Ağlı Azdavay ayrımı Şenpazar yolunun muhtelif kesimlerinde yol yapım çalışmalarımız devam ediyor. Sinop'ta köprülerle birlikte Boyabat Ayancık arasındaki dolgu çalışmaları ile birlikte İki Su Köprüsü ile birlikte Yeni Konak arası, Ayancık Türkeli arası, Sinop Ayancık arası ve köy yollarında onarım ve yapım çalışmaları da aynı şekilde devam ediyor. Bartın ilimizde ise Kavlakdibi, Kirazlı, Kumluca 1, Kumluca 2 yapımı ile birlikte Kozcağız, Kumluca, Abdipaşa yolu sel hasarları yapım işlerimizde büyük bir hızla sürüyor. Değerli Ayancıklı hemşerilerim, bugün açılış programını onurlandırdığınız Ayancık Terminal Köprüsü 4 açıklıklı ve 110 metre uzunluğunda. Yapımına 5 Eylül'de başladığımız köprümüzü 80 gün gibi kısa bir sürede tamamladık. Köprümüzün hizmete girmesiyle birlikte Ayancık ilçemizin iki yakasındaki ulaşım çok daha rahat, güvenli ve hızlı olacak. Değerli arkadaşlar, afetin hemen ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın 13 Ağustos'ta Bozkurt ilçesine gelerek incelemelerde bulunması vatandaşımızın devletine olan güvenini perçinledi. Çünkü bizim için halka hizmet, hakka hizmettir. Bizim düsturumuzda milletimize hizmet etmenin dışında başka bir gaye yoktur. Türkiye'nin her yanında devam eden projelerimizle üretim, istihdam, ticaret, kültür, sanat ve eğitim hayatına canlılık katıyoruz. Bu ülkede milletin efendi olduğunu, siyasi iktidarın hizmetçi olduğunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadık. Afet bölgesinde bakanlıklarımızla, yerel yönetimlerimizle, sivil toplum örgütleriyle birlikte el ele, omuz omuza vererek çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz. Vatandaşımız afet sonrasında devletini hep yanında hissetti. Yaşanan tüm afetlerde dün olduğu gibi bugün de devlet olarak afetzedelerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Nasıl geçen yıl İzmir'de yaşanan deprem felaketinde evleri yıkılan vatandaşlarımıza evlerini bu kadar kısa zamanda teslim etmişsek, bugün burada da yıkılan köprü ve yolların çok daha iyisini yaparak siz değerli halkımızın hizmetine sunmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz.
Karış karış gezdiğimiz sokaklarda, ev ziyaretlerimizde hep vatandaşlarımızla beraber olduk. Saygıdeğer yöre halkımız devletimize olan güvenini bir an bile kaybetmedi. Çalışmalarımızda bizlere verdikleri destekten dolayı Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere milletvekillerimiz, valimize, belediye başkanlarımıza ve sivil toplum örgütlerine yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca büyük bir özveriyle gece gündüz çalışan binlerce çalışma arkadaşlarıma, Karayolları Genel Müdürlüğü ve Bakanlık personelime yürekten teşekkür ediyorum. Ayancık Terminal Köprümüz siz değerli Ayancıklılara hayırlı uğurlu olsun. Çok yakın zamanda Bartın'da Kumluca Kavlakdibi köprüleri ve Ayancık'ta Şevki Şentürk köprüleri ve Kastamonu'da Ayzavaz köprüleriyle birlikte inşallah sizlerle birlikte olacağız. Şevki Şentürk Köprüsü'nü de 20 Aralık olarak planladık. İnşallah 20 Aralık'ta da gelerek köprümüzü açacağız. Tabii Terminal Köprüsü bizler için de çok önemliydi. İlk gün burada köprüyü biliyorsunuz önemli bir hasar almıştı. İlk başlarda biraz ihtiyaç görüyordu ama köprüdeki hasarlardan dolayı kısa sürede köprüyü trafiğe kapattık ve yanında hemen aşağıda deniz tarafındaki menfezler kurarak köprü geçişimizi hemen 36 saat gibi kısa bir sürede sağladık. Ayrıca askeri personelimize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü ilk gününde gelip bizim prefabrik köprümüzü kurdular. Türkiye'deki ilk örneklerden bir tanesiydi prefabrik köprümüz. İnşallah bu akşam itibariyle de sayın askerlerimiz ve Milli Savunma Bakanlığı personelimiz köprülerin montaj, demontajlarını yapıp köprülerini de toplayacaklar. İnşallah biz Şevki Şentürk Köprüsü'nü açacağız. Diğer bağlantı yollarımız, köy yollarında hummalı bir çalışma var. Sinop Ayancık yolumuz devam ediyor. Türkeli Ayancık'taki çalışmalar hızlanacak. Köy yollarıyla ilgili bir kısmını grup köy yollarına inşallah bakanlık olarak bizler üstleneceğiz. Köy yollarımızda da il özel idaremiz hummalı bir çalışma yapıyor. İnşallah bunların da bitişlerini bir kısa sürede bitireceğiz. Tabii Ayancık, Sinop, Kastamonu ve Bartın ülkemize çok önemli bir, ülke tarihinde çok önemli bir gösterge olmuştur aslında. Tabii devlet millet birlikte olunca üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sıkıntının, derdin olmayacağını bizlere bütün Türkiye, tüm dünyaya göstermiştir. Yine konuşmamda söylediğim gibi dünyanın büyük sayılabilecek gelişmiş en büyük ülkeleri bile böyle afetler karşısında ne kadar çaresiz kalırken bizler afetin ilk saatlerini daha afet bilmeden vatandaşlarımızla birlikte bütün sıkıntıların, sorunların dertlesinden, üstesinden gelmenin gururunu yaşıyoruz. Ben buradaki devletine olan güveni ve Ayancıklı kardeşlerimizin bizlere olan desteklerine şimdi tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Köprümüz Ayancıklılara, Sinop'a, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum.
Açılışını yaptığımız Sinop Ayancık Terminal Köprüsü'nün şehrimize, ilçemize ve siz kardeşlerime hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle Ağustos ayında meydana gelen sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Bu sene dünyanın farklı yerlerinde olduğu gibi ülkemizde de yıkımlara, can ve
Sinoplar, Ayancıklılar, artık beni bir Ayancıklı olarak kabul etmeniz gerekiyor artık. Biz Ayancık'tan ayrılamıyoruz. Buraya geldiğimizde kendimizi buluyoruz burada. Tabii biz Ayancık'a gelip gitmelerimiz devam edecek. Tabii ki bir söz verdik. Sonuçta dünyanın en büyük afetlerinin bile birisini yaşadı Bartın, Kastamonu ve Sinop ilimiz. Bizler Ayancık'taydık, Ayancık'tan sorumluyduk. İnşallah bütün işlerimizin peşindeyiz, arkasındayız. Sizleri eskisinden daha da iyi günler, daha da iyi yaşam koşullarına ulaştırmak için bütün ekibimizle canla başla çalışıyoruz. İnşallah bu projelerimiz, diğer devam eden işlerimiz bir bir bitecek. Hepsinin açılışlarında bulunacağız. Ben size tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayancık Terminal Köprümüzün Ayancıklara, Sinop'a, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Hep beraber.